Sunumda erişkin hastalarda patent ductus arteriosus'un ekokardiyografik değerlendirmesine ilişkin bilgi bulabilirsiniz. Patent ductus arteriosus fötal yaşamda sistemik dolaşımın sürdürülmesinde önemli bir vasküler yapı. Doğumdan sonra kapanması beklenir. Eğer birkaç hafta geçmesine rağmen doğumdan sonra kapanmamışsa patent ductus arteriosus'tan söz edilir. Çocukluk çağında genellikle karşımıza konjestif kalp yetmezliği kliniğiyle çıkabilir. Ancak bazen çocukluk çağında tanı almayıp erişkin dönemde karşımıza farklı klinik senaryolarla çıkabilir patent ductus arteriosus. Ekokardiyografi ile bir kere tanısını rahatlıkla koyabiliyoruz. Patent ductus arteriosus'un şant yönü ve oranını hesaplayabiliyoruz. Hemodinamik önemini değerlendirebiliyoruz. Sol boşluklarda dilatasyon ve beklenir ve sol ventrikül sistolik disfonksiyonunun gelişip gelişmediğini değerlendirebiliriz. Yine pulmoner arter basıncını hem duktus üzerinden olan akımdan hem de varsa triküspit yetersizliği üzerindeki akımdan pulmoner arter basıncı tahmininde bulunabiliriz. Pulmoner hipertansiyon gelişmiş ise sağ ventrikül fonksiyonları konusunda da yine ekokardiyografi bilgi verir bize. Komplikasyonlar gelişebilir P D A sürecinde. Endarterit olabilir, sol reküren laringeal sinir paralizisi görülebilir, kalp yetmezliği kliniği olabilir, Eisenmenger sendromu gelişmiş olabilir. Ve varsa eşlik eden lezyonları da yine ekokardiyografi ile değerlendirmek mümkün. Son olarak da kapatma sırasında da ekokardiyografiden yararlanılır ve bu hastada örneğin cihaz ile kapatma yapılmış. Kapatma sonrası izlemde de ekokardiyografiden yararlanılır. Hangi pencerelerden değerlendiriyoruz P D A'yı? Bu pencereyi belki erişkinlerde almak çok kolay olmayabilir ama sol yüksek parasternal uzun aks sagittal görüntülerde patent ductus arteriosus'un tam geçiş yerini görebilmek ve buradan çapını, uzunluğunu ölçmek mümkün olur ekokardiyografi ile.
Parasternal kısa aksta değerlendirebiliriz yine. Bu biraz modifiye bir parasternal kısa aks ama aort burada, R V O T, pulmoner kapak, e, pulmoner arter, desendan aortayı burada görüyoruz ve e, patent duktusun olduğu bölümde tam şurada okla işaretli yine renkli Doppler koyarak P D A üzerinden olan e, şantı görmek mümkün olur bu pencerede. Parasternal e, kısa aks görüntülere bir başka örnek, e, iki ayrı hastada. Desendan aorta burada, pulmoner arter ve desendan aortadan pulmoner artere olan devamlı kan geçişini görebiliyoruz. Yine bir başka hastada da desendan aortadan pulmoner artere olan e, şantı görmek mümkün. İstenirse e, parasternal kısa aks görüntülerde hem M-mod ile e, akımın tüm kar, e, kalp siklusu boyunca olduğu değerlendirilebilir ya da continuous wave Doppler koyarak desendan aorta ile pulmoner, e, pulmoner arter arasındaki basınç farkından e, hastanın pulmoner arter basıncı konusunda fikir edinile, edinilebilir. E, hastanın e, sistolik kan basıncından sistolik gradienti, desendan aorta ile pulmoner arter arasındaki sistolik gradienti çıkardığımızda bu tahmini e, sistolik pulmoner arter basıncını bize verecektir. Suprasternal uzun aks görüntülerde yine pulmoner artere desendan aortadan P D A bölgesinden geçişi görüyoruz. Yine bir başka hastada renkli Doppler geçişini bu görüntüde görmek mümkün. Yine bu suprasternal görüntülerde tam duktus üzerinden renkli Doppler inceleme ile akımın tüm e, kardiyak siklus boyunca olduğunu, yani devamlı olduğunu değerlendirmek mümkün. İki ayrı hastanın duktus üzerinden renkli M-mod görüntüsünü görüyoruz bu slaytta da. Bazen e, suprasternal ya da parasternal kısa aks görüntü yeterince bilgi vermeyebilir. Bu durumda da e, parasternal uzun aks görüntüden parasternal pulmoner arter uzun aks görüntüsüne anterior tilting ile geçtiğimizde desendan aortadan pulmoner artere olan akımı e, bu görüntü ile değerlendirebiliriz.
E, ayırıcı tanıda koroner arter, pulmoner arter fistülü, bazen pulmoner arter anevrizmalarında çok geniş olan e, pulmoner arterde akımın ters dönüşü de e, yanlışlıkla bize ekstra bir akım varmış gibi izlenim verebilir. E, ya da aortopulmoner pencereler e, duktusun ayırıcı tanısına girer. Örneğin bir çocuk hastada şurada koroner arter, e, pulmoner arter fistülünü görüyoruz. Kapak şurada, R V O T burası, pulmoner artere koroner arter fistülünü görüyoruz. Daha çok diastolde olan bir akım söz konusu. Tabii pulmoner arter içinde e, olmaması gereken bir akım tespit ettiğimizde bunun P D A olup olmadığını belirlemek akımın nereden geldiğini belirlemekle olur. Desendan aortadan ise bu akım ve e, lokalizasyonu da uygun ise e, patent ductus arteriosus diyebiliriz bu ekstra akıma. Örnek gösterecek olursak, örneğin bu hastada hala e, desendan aortadan pulmoner artere doğru devamlı bir soldan sağa şant var. Pulmoner arter basıncı normal bu hastada. Aradaki desendan aorta ile pulmoner arter arasındaki basınç gradiyenti oldukça yüksek. Velositesi sistolde beş nokta iki. Tahmini e, sistolik pulmoner arter basıncı bu hastada e, hastanın kan basıncı, sistolik kan basıncı yüz otuz beş milimetre civa, gradient sistolde yüz sekiz milimetre civa, sistolik pulmoner arter basıncı tahmini olarak yirmi yedi milimetre civa olarak bulunur bu hastada. Bir başka örnek, e, geçişin çok olduğu büyük bir P D A'lı hasta, desendan aortadan büyük bir P D A ile pulmoner artere geçiş göreceğiz. Bu da bu parasternal uzun aks görüntü, bu suprasternal görüntü. Hastanın sol boşluklarında, sol atriumunda, sol ventrikülünde, bazen aortasında dilatasyon görürüz. İlerleyen dönemlerde kapatılmamış ise sol ventrikül sistolik disfonksiyonu gelişebilir. E, parasternal kısa aks görüntülerde P D A geçişini görüyoruz. Volüm yükü oldukça fazla. Suprasternal görüntülerde yine P D A geçişini görüyoruz. E, ciddi aort yetersizliğinde olduğu gibi büyük patent ductus arteriozlarda da bu suprasternal bir görüntü. Desendan aortada tersine dönmüş diastolik bir akım görmek mümkün. Bu hastada da hem continuous wave hem pulse wave değerlendirmesinde hem de renkli Doppler değerlendirmesinde diastolde desenden aortada reverse akım olan bir hasta.
E, bu hastada yeri gelmişken bir e, ayrıntıyı belirtmek istiyorum. E, volüm yükünün fazla olduğu hastalarda e, P D A akımı üzerinden alacağımız e, gradient bizi bazen pulmoner arter basıncının tahmini konusunda yanlış yönlendirebilir. Örneğin burada sistoldeki fark neredeyse e, kırk milimetre civa e, dolaylarında. E, bu hastanın e, sistolik kan basıncından bunu çıkardığımızda e, kalacak değer her zaman e, böyle volüm yükü fazla olan hastalarda e, pulmoner arter basıncını göstermeyebilir, yanıltabilir. Çünkü bakın diastolde fark neredeyse velositesi bir bir buçuk metre bölü saniye dolaylarında, yani diastolik pulmoner arter basıncı aslında oldukça yüksek. Neden? V bir velositesi burada yüksek olduğu için Bernoulli denklemi bizi yanıltabilir sistoldeki gradient konusunda. Gerçekten de bu hastanın triküspit yetersizliği üzerinden ölçülen e, sistolik pulmoner arter basıncının oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Neredeyse velositesi dört buçuk beş metre bölü saniye civarında. Yani beş olsa tahmini pulmoner arter basıncı yüz artı sağ ventrikül, sağ atrium basıncı olacaktır. Bu hasta ise pulmoner hipertansiyon gelişmiş ama hala şantı desendan aortadan pulmoner artere doğru olan bir hasta. Bakın e, pulmoner arter dilate, e, kısa aks görüntüsünde hastanın sağ ventrikülün hipertrofiye olduğu, sol ventrikülün D şeklini aldığı interventriküler septumun artık sola deviye olduğunu görüyoruz. P D A üzerinden alacağımız akımda artık sistolik velositede, diastolik velositede azalmış durumda. Yani desendan aorta ile pulmoner arter arasındaki basınç farkı azalmış. Bunun anlamı hastada pulmoner hipertansiyon gelişmiş. Yine triküspit yetersizliği üzerinden bu hastanın pulmoner arter basıncının da yüksek olduğunu görüyoruz. Ama şant hala soldan sola, e, soldan sağa olmaya devam ediyor. Bir başka hasta parasternal kısa aks görüntüde burada pulmoner yetersizlik akımını görüyoruz. Şurada küçük bir pizzaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Pulmoner arter ile desendan aorta arasında pulmoner arterden desendan aortaya doğru bir şant olan hasta artık tümüyle tersine dönmüş bir şant söz konusu. Bu da hastanın suprasternal görüntüsü.
Şurada küçük bir akımı görmek mümkün. E, Continuous wave Doppler yaptığımızda pulmoner arter ile desendan aorta arasında bir e, sistolde basınç farkı oluştuğunu görüyoruz. Bu da pulmoner yetersizlik akımı. Böylesi hastalar, Eisenmenger gelişmiş böylesi hastalar tanı güçlüğü oluşturur. Patent ductus arteriosus tanısında güçlük oluşturabilir. Bu hastada suprasternal görüntüde e, kontrast incelemesi yapmışız. E, ajite serumun normalde desendan aortaya normal bir hastada geçmesini beklemeyiz. Ama işte şantın tersine dönmüş olması P D A'nın olduğu bölgeden desendan aortaya bubble geçişini gösteriyor. Bu da P D A tanımızı doğrulayacak bir başka görüntü. P D A'lı hastalarda şant hesabı yapmak mümkün ekokardiyografi ile. Yalnız diğer soldan sağa şantlardan farklı bir ayrıntı var P D A'lı hastalarda. Şimdi şöyle değerlendirecek olursak desendan aortaya geçen, desendan aortadan pulmoner artere geçen akım aslında R V O T'den geçmiyor. Yani bizim alacağımız pulmoner velositenin artmış olmasını beklemeyiz bu hastada. Pulmoner arterden pulmoner venler aracılığıyla sol atrium ve sol ventriküle gelen ve oradan da aortaya atılan kan akımının artmış olmasını, velositenin artmış olmasını bekleriz. Gerçekten de apikal beş boşluk görüntüde bu P D A'lı hastada e, pulse wave sample volümünü sol ventrikül çıkış yoluna koyduğumuzda daha yüksek bir velosite alıyoruz. E, parasternal kısa aks görüntüde R V O T'ye koyduğumuz sample volümü ile daha küçük bir velosite alıyoruz. Yani e, bu hastalarda e, Q P bölü Q S ters olarak yer değiştirmiş oluyor. Şöyle yapıyoruz. R V O T'yi ölçüyoruz. R V O T'ye koyduğumuz pulse wave Doppler üzerinden e, sağ ventrikül çıkış yolu T V I'ni hesaplıyoruz. E, R V O T'nin e, yarıçapının karesi pi r kare formülünden alan çarpı e, T V I üzerinden de buradan geçen, yani sağ ventrikül stroke volümünü hesaplayabiliyoruz. Zoom yaparak, L V O T'ye zoom yaparak sol ventrikül çıkış yolunu ölçüyoruz. Yine apikal beş boşluk görüntüden koyduğumuz e, sample volüm ile buranın T V I ile çarptığımızda da sol ventrikülden geç, e, sol ventrikül stroke volümünü hesaplamış oluyoruz. E, Q P bölü Q S'yi böylelikle hesaplıyoruz.
Bir örnek, e, L V O T'yi büyütmüşüz. L V O T çapı iki buçuk santimetre, yarısı bir nokta yirmi beş, üç nokta on dört pi çarpı e, bir nokta yirmi beşin karesi çarpı sol ventrikül çıkış yolunun T V I'yi, bu da yirmi üç nokta yediymiş. Yani aortaya atılan kan yüz on altı mililitre. Pulmoner arter R V O T çapını ölçmüşüz. Yarısı bir nokta iki, üç nokta on dört çarpı bir nokta ikinin karesi. R V O T'nin velocity T V I'yi yirmi iki nokta bir santimetre, yüz mililitre pulmoner artere atılan akım. E, Q P bölü Q S bir nokta iki yaklaşık, yani bir buçuktan daha az bir şantı olan hasta bu hasta. Pardon. Yine sol yüksek parasternal görüntülerden duktus genişliğini rahatlıkla ölçebiliriz. Bakın duktus şöyle görüyoruz, desendan aorta ile pulmoner arter arasında renkli Doppler geçişi üzerinden duktusun çapını buradan rahatlıkla ölçebiliriz kaliper yardımıyla. Erişkinlerde P D A dört farklı klinik senaryoda karşımıza çıkabilir. Küçük bir duktus olabilir, sol ventrikül volüm yükü görülmez, pulmoner arter basıncı normal. Genellikle de bu hastalar asemptomatiktir ve rastlantı eseri, e, eko incelemesi sırasında tespit edilirler. Orta büyüklükte duktus karşımıza iki ayrı klinik senaryoda gelebilir. Birincisinde sol ventrikül volüm yükü vardır. Sistolik fonksiyonu normal sol ventrikülün ya da azalmış olabilir ve sol kalp yetmezliği kliniği olabilir. Diğerinde ise artık pulmoner arteriyel hipertansiyon gelişmiştir. Sağ ventrikül basınç yükü bulguları ve sağ ventrikül yetmezliği kliniği olabilir bu hastada. Son senaryo ise büyük bir duktus olabilir. Artık pulmoner arter basıncı çok yükseldiği için Eisenmenger fizyolojisi gelişmiştir. Bu hastalarda e, ayaklarda difer, yani e, subklavian arterin altındaki e, bölümde diferansiye hipoksi ve diferansiye siyanoz görülebilir. Bu örnekte e, Q P Q S bir buçuğun üzerinde, pulmoner arter basıncı normal, hemodinamik önemi olan bir P D A, sol boşluklarda hafif dilatasyon saptanmış ve kapatma endikasyonu bu hastada klas bir.
Suprasternal görüntüde e, desendan aortadan pulmoner artere geçiş görüyoruz. Parasternal kısa aks görüntüde desendan aortadan pulmoner artere geçiş var. Q P bölü Q S bu hastada bir buçuğun üzerinde ancak parasternal uzun aks görüntüde sol boşluklarda dilatasyon, sol ventrikül sistolik fonksiyonunda azalma, e, kısa aks görüntülerde artık sol ventrikül özellikle sistol sırasında D şeklinde, sağ ventrikül hipertrofisi gelişmiş. E, parasternal kısa aks görüntülerde artık duktus üzerinden desendan aorta ile pulmoner arter arasındaki basınç farkının azalmış olduğunu görüyoruz. Özellikle diastolde ve T Y üzerinden de e, pulmoner arter basıncını yüksek ölçüyoruz. Ne yapmalıyız? Bir buçuğun üzerinde Q P Q S kateter ile eko ile de değerlendirebiliriz ama gold standart kateter, kateter ile pulmoner vasküler rezistans eğer üç ile beş arasında ise klas iki A ile kapatma endikasyonu var. P V R beşin üzerin, beş ve üzerinde ise klas iki B ancak egzersiz ile alt ekstremitede saturasyon doksanın altına düşüyor ise kapatılmamalı, klas üç endikasyon oluşturur. Şant tümüyle ters dönmüş ise bu hastada olduğu gibi biraz önce göstermiştim bu görüntüyü. Parasternal kısa aks görüntü, pulmoner arter tarafında küçücük bir piza oluşuyor. Continuous wave Doppler'de pulmoner arter ile artık desendan aorta arasında gradient oluştuğunu görüyoruz. Pulmoner arter basıncı çok daha yüksek. Apikal görüntülerde sağ boşluklar dilate, sağ ventrikül tümüyle hipertrofik, sol ventrikül hem sistolde hem diastolde tümüyle interventriküler septum e, sola deviye D şeklini almış. Artık Eisenmenger fizyolojisi gelişmiş bir hasta ve e, bu hastalarda duktus kapatılmamalı. Çeşitli komplikasyonlar gelişebilir P D A e, gelişim süreci, sürecinde. İnfektif endokardit ya da endarterit olabilir. Örneğin bu hastada şöyle P D A akımının olduğu pulmoner arter duvarı boyunca küçük hareketli vejetatif yapıları görüyoruz. Şurada durağan görüntüde görmek mümkün. E, pulmoner arterde trombüs olabilir. E, çok geniş pulmoner artere bağlı reküren laringeal sinir paralizisi olabilir. E, ama küçük P D A'larda komplikasyon oranı büyüklere göre çok daha az. Atrial fibrilasyon, konjestif kalp yetersizliği, şantın tersine dönmesi ve e, Eisenmenger fizyolojisi büyük P D A'larda görülen komplikasyonlar arasında.
Kapatma, e, erişkinlerde teknik olarak mümkünse cihazla kapatma, e, klas bir endikasyon. Bakın cihazla kapatılmış bir hastanın görüntüsü. Renkli Doppler incelemede herhangi bir geçiş görmüyoruz. Cihazla kapattıktan hemen sonra aslında sol ventrikül boyutlarında hemen azalma bekliyoruz bu hastalarda. Sonuç olarak e, erişkinlerde P D A'nın boyutuna, şant miktarına ve komplikasyonlara bağlı olarak karşımıza farklı klinik senaryolarla gelen bir hastalık söz konusu. Transtorasik inceleme e, temel inceleme yöntemi, erişkinlerde perkütan kapatma öncelikli tercih, e, volüm yükü kapatma için primer endikasyon oluşturuyor. Küçük P D A'larda endarterit öyküsü varsa kapatma endikasyonu oluşur ama bazen küçük P D A'larda endarteritten korunmak için de kapatma e, düşünülebilir. P D A sonrasında biraz önce de belirttiğim gibi sol e, boşlukların boyutlarında azalma beklenir. E, başlangıçta e, preload'daki azalmaya bağlı olarak sol ventrikül ejeksiyon fraksiyonu azalabilirse de aylar içinde sıklıkla düzelme beklenir.